Hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kendi parkurumuzu yapabileceğiz. Yapacağız yani. Burada şu an kaç kişi var? Bu kadar kişi var. Bunlar kendi parkurlarını yapmış. Biz de kendi parkurumuzu yapacağız. Nasıl koyacağım? Heh. Ding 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 love. Hı. Böyle basınca zaman silmiş. Aynen. Dünyayı da bozdu. He baştan. Mesela bu adamın parkurunu oynayalım. Kadının. Affedersin. Kadını oynuyorum. Ungo, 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 şunu kapat. Jenna'ya benziyor. Doink, doink. İşte burada öbür bölümümüzde demiştim karakterimizi değiştirelim dedim. Böyle yaptım. Doink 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 ding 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 ding. Bu, bunu galiba oğlum şey ben bunu görmedim. Nerede? Bak ona gelmedi ama. Doink. Aa güzelmiş. Bir de benimkine bak. Benimki perpat. Ay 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 ay. Aa o şey bu he bu. Nubum be, be nubum. Niye nub oldum ben? Niye nub oldum ben? Niye nubum ben? Size soruyorum. Oyun bug'a girdi. Doink. Papi popi papi popo pe papi popi pop pe pe pop pop pe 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 pop pop. Şuraya çakı pokinti koyalım. En iyi ha. Bu ne? He. Tamam çıkacağız. Oradan çıkamayacak. O yüzden buradan Ding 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 ding. Ya ama o, o değil. Aa, noob, noob değil işte. Oradan değil, şuradan başla. Shop var orada. Go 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 go. Aa, bu zehir. Zahır Lindom. Buralar zor biraz. Piramit var. Top. Yok şov. Bakın. Doink. Rampa olmaz. Unko. Trolls. Troller var. Heh. Finish line da var. Tüm trolle geçeceğim. Hı, troller paralı. Da param yetmiyor. Ben niye ölmedim? Ding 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 ding. E, nerede paramızı görüyoruz? E koyulmuyor. Galiba koyduk. Bu play diyelim. Ortaya bak. Bizim yer neresi? Aa. Eee? Hepsini silip baştan mı yaptım? Ben bu parkuru beğenmedim. Parkur yapıp ki. Arkadaşlar oyun bug'ıydı. Checkpoint ya da finish line'e koyamıyorum. Hatta hiçbir şey koyamıyorum. Baksanıza, o yüzden ben oyundan çıkıp dur şuna da şuna da. Ha, oldu. Checkpoint koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Ha, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hazırladım. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum da benim haritamı.
Bu, bu değil tabii. Şu. Bakın. Burada Bura Bırakaya o bir E S S S hard falan filan yazıyor. Bu onun neresi kolay şimdi? Şimdi ben bunu siz görmemişsinizdir galiba. Ben buna uğraştım. İşte böyle bir de oynuyor oynuyor parkurları kazana kazana puan kazanabiliyoruz o zaman. Medium. Oy, medium mu? Ya biz onu nasıl geleceğiz kadının pusuk. Şimdi en zor haritaya gidiyorum. Ya da şu artık, of, şu haritaya bak. Adam finish yerlerini çok fazla koymuş. Hangisi gerçek finish? Kar. Ha, şu boya boya. Aynen boya. Boya koymuş oralara. Karşım ya. Lav zannettik. Oha. Çok zor yapmış. İşte siz geçerim diyorsunuz. Şimdi ben noob olabilirim. Aa, değmedim. Yo oğlum, değmedim. Adam bizi... Aa, buraya ne yapmış? Mesela bunlar finish yapımı. Ben finish'e geçmeyeceğim. Şunlar lav. Kurşun. Ya bana ne ya? Ben böyle para kazanacağım. Kadın haritaya bak ya. Kadın hiçbir şey yapmamış. E ne oldu şimdi kadın? Ben güleyim. Şimdi oraya gideceğim. Şuna geçelim. Bununkine bakayım. Aa, unutmuşum. Doing. Benimki şurada. Bakın. Tam benimki mor karşımdaki. Go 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 go. Hep mini games'teki şey gibi yapmış. O hızlanıyor bir. Lan hızlandı. Oy. Uf. Biz orayı nasıl geçelim? Vefat eden ben. Bu neresi kolay geçilmiyor. Neyse. Exit diyeceğim. Ortaya çok başlıyor. Impossible çok zor işte. Değil mi, biz bunu oynadık. Ee, hangisinde kalmıştık? Şunda. Şunu yaptık. Şuna noob demiştim ben kendime. Aa, bu değil, bu o değil. Aa, demin biz şunu oynadık işte. Ana bitiyor oyun. Bu adam troll yapmış. Biz böyle para kazanabiliyoruz. Neymiş bu, medium mu? Yok. Abi Allah razı olsun senden, para kasma makinesisin. Hı. Bunun haritasına bakın. Bu adam galiba yeni gelmiş. Yeni yapıyor. Çok havada. Doink. Ay, orası zor. Orası zor.
Aha aha ih ih uh uh ih ih aha aha ih. Orayı nasıl yapmış? Yani ben buraya geçmeyeceğim. Bu adamınkine bakacağım. Abicim. Doink. Adam devam ediyor. That's right. Heh. Bu adamın hiçbir şey yapmamış. Onun zoru. Orası bozuk. Geldik bu ortaya. O geçti. Doink. Oo. <clears throat> Hi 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 hi. Top şok olsun şu. Ama eğlenceli aşağı bu oyun. Bu parkur yapma yazın direkt çıkar belki. Tipim olsun. Eee sonu nerede? Sonsuz bu oyun. Şimdi ben kendim bir harita yapacağım yine. Benim harita nerede? Bir de benimkini oynayalım. Test. Heh. Benimki de burada. Benimki birazcık kolay oldu ama şimdi çok zor yapacağım. Halen tek tek geçmiş. Bu benim artık. Geçmedim. Orada dondu karakter. Vefat etti. Çok kolay yapmış. İ i i i i i i. Ben troll bir harita yapacağım. Demek ki demek ki demek ki demek. Oğlum. Nasıl sileceğim ben şimdi buraları? Au i ya u i a u a i i a ora paint ne? Ha, boya. Aman Allah'ım, yeşile boyadım her şeyi. Şunları sil ya. Seni çok çok özledim arkadaşım. İşte ben onların hepsini silene kadar. Arkadaşlar hepsini sildim. Arkadaşlar bitirdim. Bakın. Şu yandaki adamınkine bakmamıştık. Ay kadının. Bu kadın yeni gelmiş. Doink. Aa. Doink. Abi bu kadın sen hileli yapmışsın. Olmaz seninki. Bir de benimkine bakın. Benimki daha hızlı. Onunki hard mı yapmış? Yok, onunki medium. Medium çünkü kadın ileriye yapmış. Başlayalım. Let's go. Aşağıdan aşağıdan. Tipini de, boss tipini de. Tipi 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 tipini. Mesela burada bu karakter tatlı olmuş mu? Bu onun şimdi Lopi. Lopi koydum, Lopi. Lopi hadi geç. İşte öbür, merak etme, öbür karakteri e, kaydettim ben. O karakter hala duruyor. Onu sevdiyseniz e, Flipacı bazı Roblox Flipacı, ben o Flipacı Roblox animasyonum vardı da ondan oraya yazabilirsiniz. Ya yeni gelen, yeni yapanlarınkini de oynuyorum. Şu kadın çok zor ama.
Ama oyun hala S koymuş. O bir de lav koymuş ortaya. Hmm, şurası boş, şurası boş, şurası. Burada ne yapıyoruz? Burada o şunlar. O, köşelerde lav ya. Orası zor olmuş. Top. O buz koymuş. Oo, buza bak. Yukarıdan şeyler var. Kadın muhteşem, muhteşem yapmış. Yaş yaş. Bir tane hard obby'yi geçeceğim. Şu obby'yi geçeyim mesela. Adamın karakteri o bir de hızlandırma hızlandırarak yapmış. Vur dikkatli. E burada da yavaşlıyor. Ha. Adam son koymayı unutmuş. Doink, doink, doink. Karşım son nerede? Ben atlayacağım. Ya. Aşağısını düştüm. Neyse ben öbürüne geçeyim. Play exit. Benimki şu mor şu. E şunu oynadık ama o şuraya geçeceğim. Aa, bunu geçmiştik. Bu bunu yapalım. Kadın. Kadın geçiyor. Doink. O kadınki zor olmuş. Kardeşim şuraya bir yol koy. Checkpoint de orası çok zor. Orası o kadar zor ki. Heh. Oo, diken koymuş. Kadın. Çok güzel oldu. Oo, diken koyuyor. Oo, tam. Kadın da oynayacak galiba. Oo! Ha, kadın da oynuyor. O oy. Ya ben bunu oynamayacağım. Bunun kötü olmuş. Ha, geldik buna. Bunu oynamamıştık. Aa, adam hızlandırıcı koymamış. Adam pro. <coughs> O şu duvarlar var. Oy, çok güzel olmuş. Hadi in. Oo. Ya bu da son koymayı unutmuş. Bunlar hiç anlamıyorum son koymayı unutmuş. Haşa son koymayı unutuyorlar. Bunun sonu var. Merhaba kadın. O bir de hızlandırıcı koymuş. Tamam. Tamam. Aldım.
Yaşasın. Aa! Oo, altı yüz kırk iki para geldi. Bunların parkurlarını oynayacağım. Peki bu ne şimdi harita? Ne gibi. Oğuz'la bakalım. Bununki zor gibi duruyor ama ez yani işte. O bununki medium. Çünkü o başka yere yapmış. Bununkini oynamış. O orası zor. Orası çok zor. Bir de uf, adam oraya bir şey koymayı unutmuş. Hmm. Aha geçti ama aldım aldım. Aşağı bu gerçekten zor. Şimdi Burak noob'tur. Bu oyunu geçemezdir. Ben ben olsam geçerdim derseniz hadi girin. Hadi girin. Arkadaşlık isteği atın, kabul edeyim. Gelin videoma geçin. Sanki siz de geçebileceksiniz ki. Çok Bye bye. <coughs> Bu arada ben Samet Reis arkadaşlar arkadaşlık hissi attım. Samet Reis! Bye bye. U sesi değişmiş. Ben diyorum taklitini yapacağım. Yok no. Yok no. O burası. Geçtim. Yay. Aa, adam akıllı. Çok buna hasar veriyorsa orada şey varsa o tamam zor birazcık adam zor yapmış. Ama oyun yine ez saydı. Lan lan! O bir de duvarlı ya, şu dikenler birazcık Mahmutlu. Heh, o öbürüne bak ya. Heh. Şurada geçtik. Yuhu. Arkadaşlar şimdi bu adama geldik. Adam son koymuş. Kadın yani. Yani <laughs> kadınım. O zehirmiş o. Bununkini oynamamıştık. Kadın yaşasın. Bu da benimki. Benim. Biraz bir tane daha kendiminkinden oynayayım. Bir tane yani.
En başka şunu oynamış mıydık? Aa bunu aa bu adam geliştirmiş. Biz bunu oynamamıştık. Adam geliştirmiş bunu. Doink. <coughs> Çok bu hintilere bak çek. Aa adam aynen geliştirmiş. Bu yoktu, bu yoktu. Hmm. Kadın o <laughs> adam ya beni niye benim bu. İşte ben para kasmak için çok ee, bunu hepsini siliyorum ve fake bir harita yap. Aa, da... Arkadaşlar şimdi ben bu haritayı fake bir harita yapacağım arkadaşlar. Çok para kazanmak için. Neyse. Arkadaşlar hepsini sildim. Şimdi fake bir harita yapacağım. Bakın para veriyor. Şuraya checkpoint. Heh, play diyor. Yaşasın. Yaşasın. Dümdüz gidiyoruz. Al puan kalıyor. Şu an toplam kaç liram var acaba? Yani dolar. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hiç param yok. Evet. <laughs> altı bin yedi yüz kırk sekiz param var. Nga, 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 nga. Arasından düşülüyor. Dünya. Ya niye troll bloklar kullanılmıyor acaba? Paralı ya. Olo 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 olo. Nga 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 go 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 go. Böyle gideceğiz. Şurada checkpointler var. Aldık. Aşağı ben hemen yapıp kesim sonra bitiriyorum. Arkadaşlar sonunda bitirdim ve bazı kişiler benim gelin. Ve ben yaparken bunlar da benim oyunumu oynamış. İki. Bu şey deminden beri uğraşıyorum. Restart diyelim. Checkpointler var burada. Bu şey kadın. Böyle. Heh. Atlıyorum ve baştan.
Rapor tank deyince. Heh. Kadın benzin geçmiş. Şimdi birazdan ölecek. Çok zor. Bakın oraya diken koydum. Evet. Ve bu haritada böyle. Güzel miydi kadın? O kadın ismi ne? Valera. Valera. Valera gibi bir şey işte. Valera ha. Onun haritası o ortaya bak. Haritası da çok güzel. Ama son koymayı unutmuş mu? Tabii ki de unutmuş. Ama şunu bu fake harita. <laughs> Para kazanma. <laughs> Pirak. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.